Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Selahaddin Eyyubi yeni sezon analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Yeni sezonda Alparslan Büyük Selçuklu dizisinin yerini alacak olan Kudüs Fatihi Selahaddin dizisi hakkında bugünkü videomuzda herkesin en çok merak ettiği konu olan Selahaddin Eyyubi'nin aslında Türk mü, Arap mı yoksa Kürt müydü? O konuya bu videoda açıklık getirelim. Bahsettiğimiz tarihlerde günümüzde olduğu gibi etnik köken çok fazla ön plana çıkartılan bir husus değildi arkadaşlar. Önemli olan konu etnik köken değil, hangi dine mensup olduğu idi. Yani Müslüman mı yoksa gayrimüslim mü? Selahaddin Eyyubi'nin mensup olduğu kabile Yemenli Arap bir aşirettir. Selahaddin doğmadan yaklaşık 400 yıl kadar önce bu aşiret kuzeye doğru göç ediyor. Abbasi Halifeliği tarafından Azerbaycan bölgesine yerleştiriliyorlar. Yerleştikleri bölgede yoğun bir Kürt nüfusu yaşamakta. Selahaddin'in ailesi zamanla kalabalık Kürt aşiretlerinin içinde Kürtleşiyorlar. Uzun süre bu bölgede yaşayan aile bir süre sonra Halep'e göç ediyor. Göç ettikleri tarihte Selahaddin henüz yeni doğmuş bir bebek ve ailenin reisi Selahaddin'in dedesi Şadi Mervan. Halep o dönem Büyük Selçuklu toprağı ve bölgede birçok Türkmen aşiret bulunmakta. Selçuklu'nun Halep valisi İmaüddin Zengi'nin hizmetine giren Şadi Mervan ve ailesi büyük yararlılıklar gösteriyorlar. Zamanla Muhammed Tapar'ın da dikkatini çeken Eyyubiler Tikrit civarına yerleştiriliyor ve orada görevlendiriliyorlar. O dönemde Selahaddin'in dedesi Mervan vefat etmiş, babası Necmettin Eyüp ailenin başına geçmiştir. Uzun süre Selçuklu Türkleri ile iyi ilişkiler içine giren aile zamanla Türkleşmişlerdir. Bunun en net örneği de Selahaddin Eyyubi'nin babasının çocuklarına koyduğu isimlerdir. 6 erkek 2 kız çocuğu olan Necmettin Eyüp'ün çocuklarının isimleri büyükten küçüğe şöyledir. Yusuf Selahaddin, Adil Seyfettin, Muazzam Turan Şah, Aziz Tuğtekin, Nurettin Şahin Şah, Said Börü. Kızlarının ismi de Rabia ve Zümrüt'tür. Çocuklarına koyduğu isimlerden yola çıkan bazı tarihçiler de bu ailenin Türkleştiğini belirtmektedirler. Sonuç olarak Yemenli bir Arap kabile yaşadığı bölgenin etkisiyle ilk önce Kürtleşmiş, daha sonra ise Türkleşmiştir. Temeldeki birlik İslam üzeredir.